Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok güzel bir model önerisi hazırlayacağım hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum. 3 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. İlk zürafamın tepesine düğümlüyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. 2 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Son bir adet zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum. Bir adet kuyumcu kafesi yaptım hanımlar. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. 3 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. 2 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Son bir adet zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum. İpimi zürafaya düğümleyerek kuyumcu kafesi yapıyorum hanımlar. Hanımlar, modelimizin alt bölümü tamamen bu şekilde kuyumcu kafeslerinden oluşuyor. Kuyumcu kafesleri yaparak modelimin alt sırasına devam ediyorum hanımlar.
Hanımlar, modelimin alt sırasını kuyumcu kafesleri yaparak tamamladım. Motiflerimin yapımına başlıyorum.
İpimi kuyumcu kafesinin tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. 2 adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. 3 adet pırpır yaptım. İpimi başa alıyorum. İlk pırpırımın tepesine düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. 3 adet zürafa yaptım hanımlar. İpimi başa alıyorum. Zürafamın tepesine pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Zürafamın tepesine 3 adet pırpır yaptım hanımlar. İpimi ikinci zürafamın tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Ortadaki zürafamın tepesine 2 adet pırpır yaptım. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Pırpırımın tepesine pırpırlar yaparak devam ediyorum. Pırpırımın tepesine hanımlar 3 adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum.
Şuradaki ipimi düzeltiyorum. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Zürafamın tepesine pırpırlar yaparak devam ediyorum. Zürafamın tepesine son olarak 3 adet pırpır yaptım. Motifimin yapımını tamamladım hanımlar. İpimi kesiyorum. Şöyle biraz motifimi düzelteyim. Evet hanımlar, modelimizin motifi bu şekilde. Hanımlar, bugün sizlerle böyle güzel bir model paylaşmak istedim. Ben beğendim modeli. Umarım sonunda sizler de beğenirsiniz. Ben modelimin motiflerini tamamlayıp modelimin son halini, fiyat bilgisini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Modelimin yapımını tamamladım hanımlar. Çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle göstereyim. Yazmamın desenlerine de uyan bir model oldu. Şöyle duruşunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet hanımlar, bugün sizlerle bu güzel modeli paylaşmak istedim. Ben çok beğendim modeli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve sizler için güzel bir model önerisi olmuştur. Bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse ben yazma haricinde 300 liradan yapardım hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.